Sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bir izleyicimiz merhaba hocam demiş. Genetik taramadan geçmiş bir embriyonun tutma olasılığı nedir? Embriyonun tutunması sadece embriyonun iyi olmasına bağlı değildir. Böyle lanse ediliyor ama böyle değil. Rahim de iyi olacak. Ay içerisindeki hormon değişimleri de iyi olacak. Kadın iyi hazırlanacak. İyi bir embriyo eğer genetik olarak sağlığı da iyiyse benim fikrimce gebe kalma açısından büyük bir oran oluşturmuyor. Gebelik oranı yaşa göre değişiyor. 30 yaşında bir kadının iyi bir 5. gün embriyosuyla gebe kalma şansı %50-60'lardadır. Ama 40 yaşında bir kadının 5. gün embriyosuyla genetik olarak sınıfı geçmiş 5. gün embriyosuyla gebe kalma şansı en fazla %40'lardadır. Embriyoların genetiğine bakaraken embriyonun kendisinden değil, trofektoderm dediğimiz rahme tutunduğu yerden bakıyoruz. Dolayısıyla bu %100 embriyonun durumunu gösteren bir şey değil. Ki embriyolar kendi kendilerini tamir de edebiliyorlar. Bu ihtimal de var. Yani bizim sağlıksız olarak değerlendirdiğimiz bir embriyo koyduğumuz zaman sağlıklıya dönüşebiliyor. Ya da biz sağlıklıyken koyduğumuz bir embriyo, biz koyduktan sonra oluşan bölünme hataları yüzünden sağlıksıza dönüşebiliyor. Bu yüzdendir ki biz genetik test yapıp rahmin içerisine bebeği koysak bile gebelik sırasında bebek sağlıklı mı diye yine bakıyoruz. Dolayısıyla tek başına embriyoya genetik test yapmak gebelik oranını arttırmak için kullanılabilecek bir yöntem değil.